bir doksan bir boyunda yüz kilo. Adam Martin dışarıdan halı saha golcüsü gibi görünse de Macaristan milli takımının dokuz numarası. Birçoğumuz ilk olarak adamı milli takımımıza karşı oyuna girerken gördük. Adam Martin kendisini bir köy çocuğu olarak tanımlıyor. Ülkesinin dokuz numarası olsa da evi hala doğup büyüdüğü Ksongrad'ın Forraskut köyünde. Eşiyle de burada aynı ilkokulda okurken tanışıyor. Çocukluk aşkıyla evlenip iki çocuğu oluyor. Futboluna dönelim. on dokuz yaşında Macaristan ikinci Liginde profesyonel oldu. iki yıl önceye kadar ülkesinde orta halli bir golcüydü. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonda ligde otuz iki maçta otuz bir gol atınca Güney Kore'den beklenmedik bir teklif aldı. bir nokta iki milyon euro bonservisle Ulsan Hyundai'ye transfer oldu, milli takıma yükseldi. Adam Martin o günden bu yana yirmi bir milli maça çıkıp üç gol attı, Kore şampiyonluğu yaşadı. En büyük hayali ise emekliliğini köyünde ailesiyle geçirmek.